Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Allah Azze ve Celle güzel kardeşler, Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayet-i kerimesinde bize şöyle diyor. Şehru Ramazanellezî, o Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu gösteren, apaçık hidayet delillerini taşıyan ve hak ile batılın arasını ayıran Kur'an o ayda indirilmiştir. Açık bir ifade var burada. Ramazan ayının önemine, şerefine, izzetine vurgu yapıyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. O ayı kıymetli kılan, şerefli kılan, izzetli kılan şeyin altını çizerken Kur'an onda indi diyor. Bu çok önemli. Pekala Kur'an'ın hangi yönünü vurguluyor? Furkan oluşunu. Yani hak ile batılın arasını ayırt eden, hakla batılın ayrılması için mücadele eden, hakkın üstün gelmesi için aksiyon alan bir Kur'an. Ey Müslüman, sen de hak ile batılın ayrımını yapabiliyor musun? O Kur'an'a tabiyetinle, o Kur'an'dan istifadenle hakla batıl karşısında bir mücadele veriyor musun? Ramazan ayında tutulan oruç, İslam'ın beş şartından olduğu gibi hem de şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır, büyüklerinden. Yani senin İslam olduğunu anlayabilmemiz için oruç tutuyor musun bakarız. Ramazan ayındaki tavrına bakarız. Elinde sigarayla, çayla, kahvede Müslümanların yaşadığı mahallede, köyde, kasabada oruçsuz veya oruçlu dolaşıyor musun, dolaşmıyor musun bakarız. Senin İslam olduğunu anlayıp anlamamamız için. Bu bize yeterdir. Şeriat zahire bakar. Eğer sen Müslümanların oruç tuttuğu bir ayda elinde sigarayla, çayla, kahveyle bir Yahudinin, bir Hristiyanın dahi yapmayacağı bir tavrı takınıyorsan kusura bakma benim güzel kardeşim. Çünkü Allah bunu hoş görmemiş ki ben nasıl hoş göreyim kabilinden. Diyorum ki eğer sen İslam isen şu şerefli Ramazan ayında oruçlu olmak zorundasın. Oruç tutmak zorundasın. Ben Müslümanım deyip yakayı kurtaramazsın. Ne bu dünyada ne de ahirette cümle içine boşluk dolduramazsın. Dolduramayız. Sözle, lafla peynir ekmek gemisi yürümez derdi eskiden büyükler. Doğru mu? Dilim hep başka şeyler konuşuyor ama halim bambaşka şeyler konuşuyor. Sana nasıl inanacağım ben? Demek ki neymiş? Birinin, hiç seni bilmeyen birinin bile Ramazan ayında senin haline bakarak Müslüman olup olmadığını anlaması çok doğal ve hızlı bir şekilde gerçekleşir. Neden? Sana bakılır. Oruç var mı yok mu? Müslüman olduğun halde türlü bahanelerle eğer o oruçtan uzak duruyorsan o imanının işlevselliğini sorgulamalısın. Eskilerden bildiğim bir cümle de hoşuma gider. Sinene atılmış iman tohumu cihat filizi yeşertmiyor ise o imanın işlevselliği sorgulanmalı. Fâlikul habbi ven neva, taneleri ve tohumları çatlatırız buyuran Cenab-ı Hak, senin ruhuna daha annenden doğar doğmaz koyduğu o iman tohumuyla sen ergenlikten sonra gençliğinde ayaklarının üzerinde durduğunda, ekonomik özgürlüğünü elde ettiğinde, ben artık bir bireyim ve kendi adıma kararlar alabilirim dediğim bir zamanda Allah adına hareket ediyorsan, Allah'ın memnun olacağı bir tavrı takınıyorsan, bir aksiyon alabiliyorsan Allah'a hamdolsun. O tane, o tohum çatlamış, amacına uygun bir filiz vermiş, senin Müslümanca, mümince eylemlerini de beraberinde getirmiş, anlarız. O yüzden şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır. İslam'ın da beş şartından biridir. Ben İslam'ım dediğin halde eğer sende oruç yoksa kusura bakma, bizim seninle ilgili güzel bir zannımız olamaz. Hastalığın olmuş, başka rahatsızlıkların olmuş ama gerçekten mecburiyetten olmuş. Bu başka, ama onun haricinde yok ilaç almam lazımdı, yok bilmem ne yapmam lazımdı. Türlü bahanelerle orucu, özellikle Müslümanların orucunu kale almayan, hafife alan bir tavırla bir de üstüne karşılarına geçip yemen içmen yok mu? İnsan oruç tutamıyorsa bile bunu haya ederek bir edeple saklamalı. Hristiyanların, Yahudilerin aktif olduğu yerlerde bak, Müslümanların aylarında bunu yapmazlar. Gözüne soka soka yapmazlar. Yapanlar da ancak o Hristiyan Yahudiler içinde, onlar da Hristiyan Yahudi olmaktan çıkmış zaten, artık yozlaşmışlar. Bugünkü bizim İslam toplumunun yozlaşması gibi. Adı Müslüman ama o imanın içinde İslam yok. Taraftar yani. Sadece taraftar. Demek ki neymiş? Şeair-i İslamiye'nin azamlarından, yani senin Müslümanlığına dair Allah'a hamdolsun en büyük işaret, en büyük sembol, en büyük tavır, en büyük aksiyon, seni Müslüman ilan eden, seni mümin ilan eden en büyük tavır neymiş? Ramazan ayındaki oruçmuş benim güzel kardeşim. Özellikle bir de bu ay yani. Kur'an ayı. Allah Azze ve Celle ne diyor? O Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu gösteren, apaçık hidayet delillerini taşıyan ve hak ile batılın arasını ayıran Kur'an var ya, Kur'an o ayda indirilmiştir. Sen böyle şerefli bir ayda varlıklar içerisindeki amacına, gayene, izzet ve şerefine bakan, seni sen yapan, anlamlı kılan, izzetli ve şerefli kılan o Kur'an'ı, o ferman-ı ilahi kale almıyorsun oruçsuzluğunla. Almıyorsun. Oruç tutmamakla böyle yapıyorsun. Allah'ın özellikle altını çizdiği, senin için belki seksen yıldan daha fazla bir hayır katacak, kazandıracak bir gecenin de içinde bulunduğu ki biz ona Leyle-i Kadir diyoruz. Böyle şerefli, hayatını kurtaracağın fırsatlarla dolu bir ayda sen ne yapıyorsun? Özellikle seni İslam olarak tanımlamamıza yardımcı olacak orucu tutmuyorsun. Ve sana nasıl bakmamızı bekliyorsun? Bu arada bize diyebilirler, oruç tutuyorsun kendini. Öyle mi? Evet, ben oruç tutuyorum kendime. Evet, ben oruç tutuyorum İslam olmamın şerefine. Evet, ben oruç tutuyorum yeryüzünde İslam'ın dellallığı hürmetine, ilancısı olmam hürmetine, Allah adına hareket ediyorumun şerefine. Ben kendime ve bununla beraber bütün ümmete bakan, insanlığa bakan, Allah'ın kulluğu olduğumu ilan eden bir oruç tutuyorum. Nasıl kendime?
Ne yani? Sen gözümün önünde orucu yiyeceksin, Allah'a açıktan isyan edeceksin ve oruç tutan Allah'a güzel kulluk yapmak isteyen adamlara saygısızlık edeceksin ve sana saygıyla bakmamı, seni idare etmemi veyahut seni görmezden gelmemi, bir de üstüne benim azınlık muamelesi gördüğüm bir toplumu temsil etmemi istiyorsun benden. Olur mu ya? Olur mu abi? Her şey tersine dönmüş ya. Müslüman ülkesinde, Müslümanların çoğunlukta olduğu bir ülkede azınlık muamelesi gördüğümüz bir çağ yaşıyoruz. Ne kadar ilginç değil mi? İslam olan bir beldede eskiden öyle bir şey vardı, bir söz vardı, bir deyim vardı tabir yerinde ise Müslüman mahallesinde salyangoz satıyorsun sen. Yazık ama. Yani gerçekten yazık. Şu açıdan yazık. Biz Müslümanlara yazık. Bir tavır, bir tepki geliştiremeyen Müslümana yazık. Git adamı döv öldür demiyorum. Ama uyarabilirsin. Ama onu ayıktırabilirsin. Ama yaptığı yanlışı güzel bir dille uyarabilirsin. Biz aman bize karışmasınlar, aman ses çıkarmasınlar, aman bir şey söyleriz, kötü bir söz duyarız. İslam zaten tam olarak bu değil mi ya? Aksiyon almak değil mi? Bu uğurda bazen ezaya, cefaya, kedere katlanmak değil mi? Madem hak ile batılın arasını ayıran bir Furkan, yani bu Kur'an-ı Kerim şu Ramazan ayında inmiş ve Allah özellikle bunun altını çizmiş ve gündemimize koyuyor. Ne diyor? Şehrü Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an diyor. Bu ay var ya, bu ay seni sen yapan, şerefli kılan İslam olman adına, bana yakışır tavrı sergilemen adına inen, bu ayda inen bu Kur'an sana yol gösterirken, fikir verirken, kim olduğunu hatırlatırken, nerede durman gerektiğini hatırlatırken, nasıl davranman gerektiğini hatırlatırken sen hak ile batılın mücadelesini hiçbir şey yapmayacaksın, öyle mi? Olur mu?